Eğitimlerini verdiğim atım üstüne binmeye izin verdi. İlk önce elimden kaçtı. Sonra onu gittik, kaçtığı yere kadar takip ettik, aldık. Üstünde semerliydi zaten. Eğeri vardı daha doğrusu. Eğeriyle beraber bindim. Şimdi geri köyümüze doğru gidiyoruz. Çok da açıkçası ilgilenemedim eğitimleriyle. Biraz yani verebildik. En fazla aldık alalı 4 ya da 5 defa eğitim yaptırabildim kendisine. Kendi ceyizlerine. Şu an akıllı uslu gidiyor. Ama işte etrafı bilmediği için keşif yapıyor. Sağa sola bakıyor. Eğeri tam ayarlı değil. Kayma yapıyor. Kayma yapıyor. Bakalım bakalım. İnşallah onu da ayarlarız. Daha da iyi olacak inşallah. Gel. Gel. Anca bu kadar.